Haberler, spor, Fenerbahçe'de sekiz yıl oynamıştı. otuz beş yaşında transfer oldu. Kaynak, Anadolu Ajansı, Hasan Ali Kaldırım, Amed Sportif Faaliyetler. Kayserispor, Fenerbahçe, T F F birinci Lig, transfer, haber, spor, haberleri. Anadolu Ajansı, Fenerbahçe'de iki bin on iki ila iki bin yirmi yılları arasında forma giyen, son olarak Kayserispor'un başarısı için mücadele eden Hasan Ali Kaldırım, T F F birinci Lig ekiplerinden Amed Sportif Faaliyetlere transfer oldu. Amed Sportif Faaliyetler, kariyerinde Kayserispor, Fenerbahçe, R A M S Başakşehir ve M K E Ankaragücü formalarını giyen Hasan Ali Kaldırım'ı kadrosuna kattı. T F F birinci Lig'de mücadele eden Amedspor'un sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, otuz beş yaşındaki futbolcu ile prensip anlaşması sağlandığı belirtildi. Açıklamada, futbolcumuz on bir Eylül'de sağlık kontrolünden geçirilecektir. Camiamıza hayırlı olmasını dileriz denildi. İlgili haber, Türkiye Gazetesi'ni da takip edin, sonraki haber yükleniyor.